iki yüz seksen sekiz yılları arasında yine Orta Asyalı birisi ama Suriye'de yerleşmiş aile, orada doğmuş. Mısır'da da Sultan Baybars'a saray doktorluğu da yapmış. Çok kabiliyetli, büyük bir zeka, büyük bir deha. Hem İslami ilimlerde çok ileride. Mesela Mansuriye e, medresesinde galiba günün bir kısmı Şafii fıkhını anlatıyor orada. Kendisi de muhaddis aynı zamanda. Günün diğer kısmı hastanede tedaviler yapıyor, ameliyatlar yapıyor. Ameliyat usulleri diye bir kitabı da var. Nasıl ameliyat yapılır? Çok dikkatli bir biçimde. Doktorlara el kitabı mahiyetinde. Yazdığı bir tane kitap var. Eşşamil Fittib. Şamil ne demek? Her şeyi kapsayan. seksen cilt arkadaşlar ya. seksen cilt. Hayat yeter mi bunu yazmaya? Ama yazmış adam. Başka bir iş yapmamış. Çalışmış. Bu kitapları kaybetmişiz. Aferin bizlere. Ya insan atalarının kitaplarına sahip çıkar. bin altı yüz kırk yılında bile Hollandalı bir matematikçi, Jacob isminde biri kitaplarda geçiyor. Hollanda kralından bir talepte bulunuyor. Efendim diyor, İslam aleminde çok kıymetli kitaplar var. Çoğunu zaten alıp götürmüşler, tercüme etmişler. Hala kıymetli kitaplar var. Bize fon verin, lütfedin. Gidip o kitapları alıp geleyim. Kral bugünkü değeriyle beş milyon dolar kıymetli